Çocuklar için efsane ürün geldi. İster mavi rengini al, ister pembe rengini al. Görmüş olduğun gibi ne çekiyorsa otomatik bir şekilde yazdırıyor. Cihazın baskı kalitesi falan mükemmel, güzel bir cihazdır. Görmüş olduğunuz gibi menüsü bu şekilde, içerisinde oyun falan oynayabilirsiniz. Hafıza kartı takabilirsiniz. İsterseniz hafıza kartının içindeki videoları, fotoğrafları e, burada görüntüleyebilirsiniz. Müzik falan dinleyebilirsiniz. Veya burada çekmiş olduğunuz videoyu veya fotoğrafı hafıza kartına kaydedip telefonda, televizyonda izleyebilirsiniz. Cihaz güzel bir cihazdır. Şöyle zoom özelliği falan vardır. Bilginiz olsun bakın. Şöyle zoom özelliği vardır. İstemiş olduğunuz gibi yakınlaştırabiliyorsunuz. Sevdikleriniz için, aileniz için güzel bir hatıra oluşturabilirsiniz. Şöyle ön kamerası da vardır. Şöyle bastığınız zaman görmüş olduğunuz gibi otomatik bir şekilde kendisi yazdırmaktadır. Siyah baskı yapmaktadır. Bilginiz olsun. Siyah beyaz baskı. Anı defterine, günlüğe, hatıra defterine, buzdolabına falan koyabilirsiniz. Cihazın içerisinde kağıt gelmektedir. Bakın kağıt bittiği zaman gidip kırtasiyelerden falan post kağıdı diye, post cihazı kağıdı diye alabilirsiniz. Yazıcıda herhangi bir sıkıntı falan yok. Kartuş sınırsızdır. Zaten kağıdı yazarak çek, e, yakarak yazdırıyor. Bilginiz olsun. Almak isteyen varsa fiyatı bin üç yüz T L. Yerimiz İstanbul Arnavutköy'de. Gelip dükkandan da ürün alabilirsiniz. WhatsApp'tan da yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.